ve ranta açılmaması için çalışan mühendis, mimar ve şehir plancılarını destekleyelim. A K P iktidarının bu düzenlemelerini ve torba yasa tasarısını hep birlikte reddedelim. Ormanlarımızın, kıyılarımızın, meralarımızın, koruma altındaki milli parklarımızın, kamuya ait yeşil alanların, parkların, tarihi değerlerimizin, hatta mezarlıkların bile talan edilerek özel işletmelere açılmasına, işletmelere açılmasına izin vermeyelim. Yargı kararlarını yok saymaya, Atatürk Orman Çiftliği, tarihi yarımada gibi kamu arazileri ve yeşil alanlar üzerindeki kaçak yapıların affedilmesine karşı duralım. Tarımsal üretim alanlarımızın yapı ve rant talanına açılmasına karşı mücadele edelim. Kentsel kırsal dönüşüm, riskli alanlarda dönüşüm görünümü altında kamunun ve halkımızın birikimlerinin imar hakkı transferine, borsalarda heder edilmesine, gasp edilmesine birlikte karşı duralım.